Yurt dışından bir telefon aldınız ve Türkiye'de kullanmak istiyorsunuz. Peki bu telefonu yasal olarak nasıl kullanabilirsiniz? İşte adım adım yapmanız gereken işlemler. Öncelikle Türkiye'ye giriş yaptığınız tarihten itibaren 120 gün boyunca telefonunuzu pasaport kaydı yaptırmadan kullanabilirsiniz. Ancak bu sürenin sonunda telefonunuz kapanır. Kapatılmaması için IMEI kaydı yaptırmanız gerekir. Bunun için ilk olarak e-Devlet sistemine giriş yapmanız gerekiyor. Ardından IMEI kayıt hizmetine girerek yurt dışından aldığınız telefonun IMEI numarasını Türkiye'ye giriş yaptığınız tarihle birlikte sisteme girmeniz istenir. IMEI numarasını öğrenmek için telefonunuzun arama kısmına ekranda gördüğün bu kodu yazın. Şimdi sıra harç yatırmaya geldi. 2025 yılı itibariyle IMEI kayıt harcı 45.614 Türk Lirası. Bu bedeli vergi dairelerinden ya da internet bankacılığı yoluyla yurt dışı cihaz kayıt harcı adıyla ödeyebilirsiniz. Ödeme yaptıktan sonra e-Devlet'teki ilgili formu doldurup harç makbuzunu yükleyerek işlemi tamamlıyorsunuz. Ama dikkat edin, bu işlemi sadece son 120 gün içinde Türkiye'ye giriş yapmış birinin pasaportuyla yapabilirsiniz. Ayrıca aynı kişi 3 yılda sadece bir kez telefon kaydı yaptırabilir. Eğer IMEI kaydı yapılmazsa ne olur? Telefonunuz sadece Wi-Fi ile çalışır ama SIM kart takarak arama yapamazsınız. Yani şebeke bağlantısı kesilir. Bu yüzden IMEI kaydı yurt dışından alınan telefonları Türkiye'de yasal ve sorunsuz kullanabilmek için şarttır. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğen ve kanalıma abone ol.